Bayram geldi. Sen Bayram bana bırak, onu ben idare ederim. gel hele! Ver elini bitirelim şu işi ha! Bitirelim ben Numan Aslında ben seni çok severim! Onun için mi evinden kovdun beni? Şeker kutusunu başıma fırlattın! Canım, kasap sevgi pesteki yerden yere vururmuş! <laughs> Şimdi de beni mi yerden yere vuracaksın? Yok ya, şu geçmişi şey unutalım! Unutalım! Gel şuna bir imza at da bitirelim şu işi! Tamam, atarız Numan ağa sana tam dört misli para vereceğim. Hem de peşin. Anlamadım. Fiyatı az mı buldun? Tamam. Beş bin lira metresi. Oldu mu? Zeynep'in metresi mi? Ne Zeynep'i? Neler diyorsun sen Bayram? Ben arazinden bahsediyorum. Ya ben de düğünden konuşuyorsun. Zeynep'i vereceksin sanmıştım ben Numan'a. Canım o, o iş böyle ayaküstü konuşulur mu? her işin bir erkanı edebi vardır ya. Yok Numan'a ben işi erkanıyla edebiyle tam on beş kere yaptım. Biliyorum biliyorum ha, affet. <laughs> beni en son kovuşundan beri... ...bir daha kızını istemeye tövbe ettim. Bundan sonra artık siz gelip beni isteyin. Yani kız tarafı erkek isteyecek ha? Peki ya şu tarlaların? Hele benim işim olsun, senin işini sonra düşünürüz. Hadi eyvallah adam adam değil, keçi. Bu kadar inatçı insan görmedim yahu. o. <laughs> ...haklı vatandaş... ...zıvıra zıvıra aldanma... ...o saytanın oyununu... ...o simzayı... ...al Numan koyununu... Size demedim mi acele ettiniz diye? Bak Numan Ağa fiyatı arttırdı. İyi ama bu tarafın hediyeleri var... ...farkı telafi etmez mi? Ama koyun daha kıymetli değil mi? Aa bak bak... ...bizim eskici Yusuf'a... ...kapmış Aa. bir tane geliyor. Aa. <laughs> Hay maşallah... O koyun nereden çıktı? Araziyi Numan Ağa'ya sattım. Üstüne koyun veriyor. Öyle kadar verdim. Bize verdiğin imza ne olacak? İptal ederiz. Lan Walkman! Hediyeniz olsun. Selamun aleyküm ağalar. Aleyküm selam. Numan Ağa kesenin ağzını açtı. Haberiniz ola bana bu koyunu verdi. Ben de bastım imzayı. Bak gördünüz mü? Helal olsun vallahi Numan Ağa'ya. Bu gidişle bizim ağayı bastıracak. Numan Ağa şehirde ne yapacak koyunları? Elinden çıkarıyor işte. Sahi yahu. Biz de yakında şehre geçeceğiz. O zaman ne yapacağız hayvanları? <laughs> dur yavrum, dur, dur. Pazara gidip elden çıkarmak lazım. Ha, yarın pazarda ucuz bucu satalım hayvanları. Bezleyemeyiz. Başımıza dert olur. Ha, haklısın. İşler iyice karışmaya başladı. Bu yarış nereye kadar sürecek bakalım. Sonu hayırlı olsun. Kahve de içer misin oğlum? kalırsak fiyatlar iyice düşer ha. Doğru, şimdiden elden çıkarmakta fayda var. Hem şehir yerinde ne yapacağız ineği davarı? Neyse, benim yine elden çıkardık. Peki, eşeği ne yapacaksın? Sen o keçileri nereye sokacaksın? Bilmem! Eşeği verdik, ineği aldık. İki de tavuk. Ben bu alışverişten hiçbir şey anlamadım. Muhterem sarı kavaklılar. Karşı tarafın... ...Koyun verdiğini aldanmayın! Biz... ...Alış fiyatını bugünden itibaren... ...Yüzde yirmi arttırdık. Üstelik alacağınız hediyeler de cabası! Vay namussuzlar! Fiyatı artırdıkça artırıyorlar. Biz de arttıralım. Nereye kadar? Bunun soru yok ki. E ne yapacağız? Bir de anlaşma yolunu denesek. Anlaşmaya yanaşırlar mı sanki? Bir deneyelim. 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 Oğlum gel buraya. Buyur ağam. Koş karşıdaki namussuzlara haber et... Ağa mütareke istiyor de. Baş üstüne. Yarın sabah köprüde buluşalım. Bu iş böyle yürümez diyor ağam. Kabul ederse yarın sabah köprüde buluşalım dedi. Doğru. Numan ağa haklı. Artık bir ateşkes yapmanın zamanıdır. Haklısın. Bu iş böyle giderse hepimiz biteriz. Var git ağana söyle yarın köprüde mütareke için buluşalım. Baş üstüne ne olacak? Ne olacağı var mı? Ortaklık teklif edeceğiz. <laughs>